Türkoğlu Belediyesi ve Herkes İçin Mimarlık Derneği işbirliğiyle hazırlanan, çocuklara yönelik İkiz Kubbeli Kerpiç Kütüphane projesi ilçeye kazandırıldı.
Süper Kerpiç Ev, Türkoğlu Belediye'miz ve Herkes İçin Mimarlık Derneği ile ortaklaşa yürütülen bir mimarlık projesidir. Öğrencilerimizin ders çalışabilecekleri, kitap okuyabilecekleri güzel bir ortam oluşturmak amacıyla yapılmıştır. Türkoğlu'muzun eğitim alanında daha ileriye gitmesi için çalışmalarımız devam ediyordur.
Sayın Mimarım.
Herkes İçin Mimarlık Derneği olarak çeşitli katılımcı, gönüllü, paydaş, bağışçı ve kurumlarla birlikte inşa ettiğimiz bu yapıyı sizlere kısaca anlatacağım bugün. Geçen sene 6 Şubat'ta yaşadığımız doğal felaket sebebiyle dernek olarak hemen harekete geçip neler yapabileceğimizi düşünmeye başladık. Afet sonrasında sağlıklı malzemelerle güvenilir olan hızlı üretim teknikleri üzerine odaklanarak hem geçici barınma sorunlarına hem de bu süreçteki sosyal mekan eksikliğini gidermeye odaklandık. Yani aslında hepimizin bir araya geldiği ve normalleşme sürecini destekleyen faaliyetlere aracılık edecek ortak paylaşıma olanak tanıyan bir mekan tasarlamayı hedefledik. Umarım mekanımız, tasarladığımız mekan da bu yönde işlevini yerine getirir.